Arkadaşlar merhabalar. Sözel tayfası olarak yeni bir kanal açtım. Öncelikli olarak kanalımla ilgili bilgi vermeden önce hepimize geçmiş olsun diyorum. Koca bir maratonu geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle umarım hepimiz emeğimizin karşılığını almışızdır. Ben bir sözelci olarak sınavı yorumlayacak olursam geçen seneye göre biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum genel hatlarıyla. Birazdan ders ders bölümlere geçeceğim zorluk açısından. Ama geçen sene de girdim çünkü ben sınava. Geçen seneki sorular özellikle AYT bazında zordu. TYT'si zaten herkesi zorladı. İnşallah bu sene dediğim gibi başta da belirttiğim üzere umarım emeğimizin karşılığını almışızdır diye düşünüyorum. Belki netlerimiz denemelerimize göre birazcık aşağıda düşük gelmiş olabilir. Hiç moralinizi bozmayın. Çünkü bu bir sıralama sınavı arkadaşlar. Unutmayın ki sizinki kötü geldiyse, siz zorlandıysanız ve seviyenizi biliyorsanız emin olun ki herkesinki öyle kötüdür. Buna göre netlerinizi falan zaten hesaplamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü ÖSYM dün ya da evvelsi gün soruları açıkladı zannedersem. Orada netleri falan hesaplamışsınızdır, aklınıza kalanları falan. Umarım dediğim gibi hakkımızda hayırlısı olur. Yorumlayacak olursak sınavı önce TYT'den başlayalım isterseniz. Türkçe geçen seneye göre çok çok zordu arkadaşlar. Bayağı zorladı yani 7'den 70'e giren çoğu öğrenciyi zorlamıştır diye düşünüyorum. Özellikle anlam soruları kısaydı fakat çeldirici şıklar çok fazlaydı arkadaşlar. Umarım turlama taktiği yaparak bunların üstesinden gelmişsinizdir diye umut ediyorum. Dediğim gibi morali bozmayın. TYT'de belirleyici olacak büyük ihtimal Türkçe olacak. Yani ben özellikle dil bilgisi sorularında da zorlandım. Yani iki tane yazım kurallarıyla ilgili soru vardı mesela. Ben o kadar konu çalışmam, o kadar yazım kurallarıyla ilgili mesela test çözmeme rağmen çok çok zorlandım. Geçen seneki dil bilgisi daha kolaydı bu seneye göre. Dediğim gibi 30-32 tane anlam sorusu vardı cümle ve sözcük anlamında sayarsak 7-8 tane dil bilgisi vardı arkadaşlar. Dediğim gibi moralinizi bozmayın. Umarım diğer derslerdeki netlerinizi bu açıyı kapatırsınız diye düşünüyorum. Matematikle ilgili konuşacak olursak da arkadaşlar, matematik geçen seneye göre kolaydı. Yani ben böyle 10, 10, 12, 13 net aralığında bekliyordum. Yani deneme ortalamamı aldığım zaman öyle bir şey oluyordu. Ama muhtemelen biraz daha fazla gelecek. Çok kolaydı. Özellikle ortalamanın üstü öğrenciler için biraz daha yapılabilir olduğunu düşünüyorum matematiğin. Geometri hiç çözmedim. O yüzden yorum yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü pek bir bilgim yok sözelci olduğum için. Yani sözelciler de biliyorsunuz ki geometriye fazla bakmaz, çözmek de istemezler. Ama sayısalcı öğrencilerden aldığım dönüt itibariyle geçen seneye göre hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz geometrinin. Zorlayıcı sorular varmış özellikle analitik ve çemberle alakalı.
Fene gelecek olursak arkadaşlar, ben fizik çözmedim. Zaten yeterli olduğumu da düşünmediğim için direkt kimyadan başladım. Kimya bana çok kolay geldi açıkçası arkadaşlar. 5 soru işaretledim, bir yanlışım falan çıktı ama o bir tane soru vardı şu kimyanın temel alt dallarıyla alakalı, analitik felsefeydi cevap bu arada. O soru çok güzeldi mesela, yani o renk, nitel değişimle ilgili bir sorudan direkt çıkarabileceğiniz bir cevaptı. Diğer sorular da yapılabilir olduğunu düşünüyorum. Biyoloji beni çok özellikle kendi açımdan bakmak gerekirse batırdı diyebilirim. Eksiye düşmedim Allah'ta, 0.50 falan çıktı herhalde. Aslında sorulara sınavdan sonra baktığımda yapılabilir olduğunu gördüm. Dip bilgi yoktu. Ama geçen sene hemen hemen aynı seviyedeydi. Orta seviye diyebilirim. Sonuçta ben yapamadım diye herkesin yapamayacak olmasını düşünemem sonuçta. Bu şekilde arkadaşlar. Gelelim AYT'ye. Arkadaşlar özellikle edebiyattan başlıyorum, SOS 1 kısmından. Edebiyat divan çok zordu. Gerçekten çok zordu arkadaşlar. Ben yani böyle paragrafları zaten hiç saymıyorum. Geçen seneyle hemen hemen aynı 6 tane soru geldi. Ama sorular bildiğin TYT'nin tıpatıp kopyasıydı diyebilirim. Soru uzunluğu bu sefer artmıştı. Şıklar da çok çeldiriciydi. Ben 1-2 soruda bayağı zaman kaybettim. Düşün, 6 soruyu 15 dakikada falan çözdüm. Ben sınavım bitti, yine baktım. Bayağı bir zaman kaybettim. Ama Cumhuriyet dönemi, Fecr-i Ati, Tanzimat, Servet-i Fünun soruları kolaydı. Yazar eser özellikle gelmiş çoğu soru. Onlar yapılabilir sorulardı. Beşhececilerden güzel bir soru geldi arkadaşlar. Eleyici olabilir. Enis Beyzi Koryürek'in Varidat-ı Süleyman Çelebi eserini sormuşlar yazar eser olarak paragrafta. Şey sorusu vardı mesela, destanla ilgili oluşum sorusu vardı. O da biraz muallakta bırakacaktı. O da belirleyici bence. Orta oyunundan bir soru gelmiş mesela. O da çok böyle dip bilgi istiyordu yani. Böyle tamamen hakim olmaya gerektiriyordu tiyatroya, geleneksel Türk tiyatrosunu özellikle. Onu da yanlış yaptım mesela. Ama dediğim gibi orta ve ortanın üstü diye yorumlayabiliriz edebiyatı arkadaşlar. Yapılabilir miydi? Geçen sene hemen hemen aynıydı. Zorluk olarak divan edebiyatı zordu mesela. Osmanlıca kelimelerden anlam çıkarma soruları vardı. Mesela paragraf halinde vermişler onu. Ve sizden bayağı bir şey istemişlerdi mesela. O soru da güzeldi. Çok beğendim. Bunu edebiyatı burada bırakalım arkadaşlar. Ama netleriniz biraz düşük gelecek olabilir. Hiç moralinizi bozmayın. Çünkü dediğim gibi sizinki düşükse muhtemelen çoğu kişi de aynısını yapmıştır diye düşünüyorum. O seviyededir diye düşünüyorum. İyi öğrencileri saymazsak. SOS 1 de çok zordu bence tarihin. Belli 2-3 tane soru çok zordu. Özellikle bir Varna Savaş sorusu vardı 2. Murat'la ilgili. O soru mesela çok güzeldi. İki şık arasında kaldırıyordu. Ben onu yanlış yaptım bu arada. Çağdaş'tan bir soru gelmiş. Çok şaşırttı bizi SOS 1 bu sene. Genellikle gelmezdi. Çağdaş'a yakın bir soru gelmiş. Bir tane ülkeyi sormuşlardı. 1939 karşılıklı yardımlaşma anlaşmasını Türkiye hangisiyle de imzalamıştır tarzında. O da güzel bir soruydu mesela.
Ama dediğim geçen seneye göre bir tık kolaydı ama 2019 ve 20'ye göre onların da çünkü şeylerini çözdüm ben. Daha önce deneme halinde çözdüm. Onlara göre daha kolaydı, daha zordu. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Coğrafya aynıydı arkadaşlar. Fazla yorum yapmayacağım coğrafya 1'de 6 soru hakkında. Yorum, bilgi ağırlıklı sorularda harita sorusu vardı. Güzeldi mesela. Ama geçen seneyle bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Standart ÖSYM'nin coğrafya soruları. İkinci kısma gelelim arkadaşlar isterseniz. Sos 2 kısmına daha doğrusu. Tarih 1 bence, tarih 2 pardon, tarih 1'den 1. bölümdeki tarihten daha kolaydı. Ben bu arada fullledim. Böyle dip sorular sormamışlardı. 1-2 soru biraz düşündürücü bir soruydu. Ama böyle temel bilgi, becerisi iyi olan, yorumlama yeteneği iyi olan öğrenciler bence yapmıştır diye düşünüyorum. Coğrafya yine kolaydı arkadaşlar. Benim iki yanlışım çıktı bu arada. Onlar da kolay sorulardan geldi. Bazen fazla düşününce de yanlış yapılabiliyormuş. Bunu anladım. Ama genel hatlarıyla kolaydı öğrenciler. Sorun yaşamamıştır diye düşünüyorum. Böyle ülkeler coğrafyasından soru gelmişti. Harita sorusu vardı, ekonomi soruları falan vardı. Güzel sorulardı. Yapılabilirdi yani. Felsefede arkadaşlar özellikle o ilk 3 sorudaki felsefe soruları hem bilgi hem yorum ağırlıklı sorulardı gerçekten ve dip sormuşlar ÖSYM. Cidden sanki bizi felsefe olimpiyatlarına hazırlamış tarzında sorulardı. Ben çok zorlandım cidden yani. Bir tanesi kolaydı şimdi, ona ilgili felsefenin girişle alakalı bir soru var diyorum. O kolaydı. Ama böyle enformasyonlu bir soru vardı mesela. Bir tane yazan ontolojiyle ilgili bir sorusu vardı. Yorum gerektiriyordu bayağı. Onlar zordu yani şimdi Allah Allah var yukarıda. Belirleyici olacak olabilir. Psikoloji de yine bilmeyecek öğrenci için zordu. Genel kültürle alakalı sorular olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hem bilgi hem yorum gerektiriyordu. Ama sosyolojiyle mantık kolaydı bence. Mantıkta da bu arada çok değerli mantığı sormuşlar. Yani hiç sormamışlar, hiç hatırlamıyorum. Çözdüğüm denemelerde falan hiç denk gelmedi. Çok değerli mantığın özelliklerini sormuşlar. Bence yapılabilir bir soruydu. Yani direkt yorum yaparak da çıkarılabilecek bir soruydu. Mantıkla sosyoloji yorum yapmayacağım ama psikoloji sorularıyla felsefenin o iki sorusunun belirleyici olacağını düşünüyorum. Umarım yapmışsınızdır arkadaşlar. Ben bu arada din çözmedim. Zorunlu din dersi almadığım için felsefe 2'ye baktım. O en sondaki önerme sorusu zordu arkadaşlar cidden. Böyle sembolik mantıkla alakalı bir soruydu. Ona hakim olmak gerekiyordu. Aslında ben sınava girmeden önce sembolik mantığa da çalışmıştım. Fakat bu soru biraz sözel ağırlıklı falan bir soru olmuş. Böyle matematik sorusu gibi olmuş biraz. Yorum yapmayı ve doğru yorumla bilgiye sonuca ilerlemeyi düşündürecek bir soruydu. Umarım yapmışsınızdır. Ben 5 soru işaretledim. Herhalde fire vermedim diye hatırlıyorum. Umarım siz de 6'da 6 yapmışsınızdır diye umut ediyorum.
Yığılma olacak mı diye çok soruldu bana arkadaşlar. Ben şöyle düşünüyorum kendi açımdan 2018, 19, 20, 21 bütün soruları çözdüm neredeyse. 2020 ile 2021 arasında bir şey olacak ama 2020'ye biraz daha yakın olacak diye düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, 2021'deki özellikle tarih soruları çok belirleyiciydi. Neredeyse özellikle SOS 1'deki sorular dip sorulardı böyle. Mesela bir merkez ordusu diye bir soru vardı. Geçen sene sınava girmiş olanlar iyi bilir bunu. Ya da deneme çözmüş olanlar. Çok zor bir soruydu mesela. Birkaç tane de öyle zor soru vardı. Ama bu sene böyle normal ortaokul öğrencisini, inkılap tarihi almış bir öğrenciyi bile sınava soksanız belki yarısını cevaplayacak tarzda sorular vardı seviye olarak. Tabii belirleyici sorular yok muydu? Vardı. Ama geçen seneki zorlukta mıydı? Bence değildi arkadaşlar. Dediğim gibi ben 2020'ye biraz yakın olacağını, 2020 ile 21 arasında bir sıralama olacağını düşünüyorum. Şahsi fikrim, tamamen tahmine dayalı bir fikrim. Ama 19 gibi de olacağını düşünmüyorum. Çünkü 2019 AYT'sini de çözdüm. Çok kolaydı gerçekten yani. Türkçe falan zordu ama AYT'si kolaydı. Tabii ki de şu an siz arkadaşlar bunlarla falan fazla kafanızı yormayın derim ben. Birisi bir aylık 20 Temmuz'a kadar açıklanacak biliyorsunuz sınav sonuçları. Kafanızı dinleyin, tatilinizi yapın, gezin, görün yani. İstediğiniz yerlere gidin. Müzik mi dinliyorsunuz artık? Başka şehre mi gideceksiniz, çiftliğe mi gideceksiniz? Ne yaparsanız yapın. Kafanızı dinleyin arkadaşlar. Çünkü emin olun sınav sonucu açıklandıktan sonra daha bir stres haline geri dönebilir durumda olacaksınız. Onu da size söyleyeyim. Ona göre kendinizi hazırlayın. Stres yapmayın. Relax olun. Umarım hakkınızda hayırlısı olmuştur. Güzel netler yapmışsınızdır. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun inşallah. Görüşürüz.